Sen soktun Behlül'ün aklına Nihal'i.
Yalan.
Adnan'a da sen empoze ettin bu evliliği.
Yalan.
O kadar uzadı oyunun gerçek olmak üzere.
Hem yalancı hem hırpı.
Artık buna dur demenin zamanı geldi.
Tüh senin kalıbına.
Yeter. İnatlaşma benimle. Ne yap et engel ol evlenmelerine.
Serseri.
Bak her şeyi göze aldım. Sen yapmazsan ben yapacağım.
Ben namusun kitabını yazmışım, duvara asmışım, belirli aralıklarla imza günü yapıyorum diye herkese söylüyorum.
Asıl bunun için boz diyorum sana, bunun için.
Abo!
Ölüyorum anlasana.
Ne olacak şimdi?
Gözlerimin önünde birbirlerini seviyorlar.
Git! Git! Mahallede adım kolay kadına çıkacak. Git! Git! Git!
İşkenceler içinde kıvranırken onların mutluluğundan ölüyorum.
Git gözüm görmesin sen. Git! Git! Git gözüm görmesin. Serseri! Aşık ne diyecekler? Git de dur! Git! Uy!